Vergi Usul Kanunu T No. otuz iki bin dört yüz kırk sekiz Resmi Gazete Tarihi, iki Şubat iki bin yirmi dört. Amaç ve kapsam madde bir, bir. Bu tebliğin amacı, borsada rayici olmayan yabancı paraların, dört Ocak bin dokuz yüz altmış bir tarihli ve iki yüz on üç sayılı Vergi Usul Kanunu gereğince iki bin yirmi üç yılı için yapılacak değerlemelerine esas oluşturacak kurların tespit edilmesidir. Dayanak madde iki, bir. Bu tebliğ, iki yüz on üç sayılı kanunun iki yüz sekseninci maddesinin ikinci ve üçüncü fıkralarına dayanılarak hazırlanmıştır. Esas alınacak kurlar madde üç, bir. Borsada rayici olmayan yabancı paraların ve bu paralarla olan senetli ve senetsiz alacak ve borçların değerlemesinde iki bin yirmi üç yılı sonu itibarıyla bu tebliğ ekinde yer alan listede gösterilen kurlar uygulanır. Değerleme günü itibarıyla kurların ilan edilmemesi madde dört, bir. yirmi Nisan bin dokuz yüz yetmiş altı tarihli ve yüz elli beş altmış beş sayılı resmi gazetede yayımlanan yüz otuz sıra Nolu Vergi Usul Kanunu Genel Tebliği ve yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz doksan sekiz tarihli ve yirmi üç bin beş yüz altmış altı sayılı resmi gazetede yayımlanan iki yüz on yedi seri Nolu Gelir Vergisi Genel Tebliğ gereğince, değerleme günü itibarıyla Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca kurların ilan edilmediği durumlarda T C Merkez Bankası'nca ilan edilen kurlar esas alınır. Ki bu şekilde yapılacak değerlemelerde efektif cinsinden yabancı paralar için efektif alış kuru, efektif alış kurunun bulunmaması halinde döviz alış kuru, döviz cinsinden yabancı paralar içinse döviz alış kuru uygulanır. Ş. Vergi uygulamaları açısından bankaların, otuz bir Aralık iki bin yirmi üç tarihi itibarıyla yapacakları değerleme sırasında bu tebliğ ile belirlenen kurlar yerine, T C Merkez Bankası'nca belirlenen esaslara uygun olarak tespit ettikleri ve fiilen uyguladıkları alış kurlarını esas almaları gerekir. Yürürlük. Madde beş, bir. Bu tebliğ yayımı tarihinde yürürlüğe girer. Yürütme madde altı, bir. Bu tebliğ hükümlerini Hazine ve Maliye Bakanı yürütür. Videonun yazılı metni aşağı.